Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev düzenleme videosu çekiyoruz. Yalnız ben biraz eşya topladığım videoyu çekmeyi unutmuşum. Gördüğünüz gibi size evi tanıtacağım. Burası böyle balkon. Gördüğünüz gibi koltuk koydum, raf koydum. Burası şimdi salon, oraya yapıyordum. Ondan sonra da burada böyle bir şey var. Böyle burası mutfak arkadaşlar. Eskiden, şimdi burayı ben başka bir şey yaptım. Mutfağı yapacağım, merak etmeyin. Burası böyle asansör yeri. Asansör yerini çok da fazla değiştirmedim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar dev dolusu kutular var. Şimdi salonu yapmaya başlayalım biz. Ben bunları mı kullanıyordum ya? Burada. Evim çok çiçekli olsun istiyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Güzel oluyor. Dur yani bunu kullanmayacağım ha. Artık ben böyle şeyleri geçtim arkadaşlar. Geçtim. Artık ben yenileri kullanıyorum. Çünkü artık yani sıkıldım ya eskilerden. Hep bunları kullanıyordum. Şimdi öyle yok yani. Öyle bir şey yok. Şimdi bunu da böyle yapacağım.
Hadi ben gideceğim. Buradan gideceğim artık
Şunlar yer değişsin arkadaşlar. Bir dakika. Şunları yer değiştireceğim. Şöyle olsun, böyle olsun bu. Bu da böyle olsun.
Bana ne, bana ne.
Böyle olsun. Bu da böyle olsun. Şimdi bir tane daha lamba gelecek. Buraya böyle. Ay evet. Böyle. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyorum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar böyle yaptım. Çok güzel oldu. 3 tane lamba.
Anneciğim.
Böyle oldu. Durun. Çok güzel oldu böyle. Şimdi arkadaşlar bahçeye bir şey şu anda yapmayacağım. Buralara bir şey yapmayacağım. Eskisi gibi. Böyle yapacağız. Arkadaşlar gelmiş bulunmaktayız. Bu şimdi kızın evi. Şimdi bu kızın evi. <laughs> Şimdi burayı annesinin odası arkadaşlar. Şimdi biraz daha değişiklik olacak. Burayı yapalım arkadaşlar. Şimdi burayı yapacağım. Limon, limonları arkadaşlar atıyorum. Kullanmıyoruz çünkü. Ben burayı boşaltıp geleyim. Evet arkadaşlar, şey biraz düzenliyorum ya. Şey yaptım. Böyle yaptım arkadaşlar biraz. Allah'ım böyle yaptım. Boşalttım işte, neyse ne. Arkadaşlar şimdi biraz evi düzenleyeceğiz. <laughs> Ay bunu niye alıyorum? Bu kızın odası sanki.
Aynısını olsun böyle mi yapsam? Dur şöyle yapalım. Şöyle böyle yapalım.
Başka biraz
Böyle. Lamba. Şimdi buradaki lambayı kullanacağım arkadaşlar şöyle. Durun hadi.
Bir sonra daha
Böyle. Yallah. Şimdi arkadaşlar gene aynı lambayı alıyoruz. La la. Güzel oldu. <laughs> Neyse oldu. Ondan sonra burayı falan da arkadaşlar düzenleyeceğim daha, yani daha yapmadım sonuçta. Buraya gıtı gıtı baby. <laughs> Ay çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Bir dakika, açılıyor böyle mi? Yanlış açılıyor arkadaşlar. Durun şimdi. Onun tam tersini yapacağız. Evet. Dur kapalı olsun, daha güzel oluyor ya.
Ya da sen kaç
Arkadaşlar şimdi burayı yapacağım. Böyle çok komik ya. Neyse. Burayı yapalım. Buradan böyle bir raf yapalım arkadaşlar. Ondan sonra çünkü harika aklıma güzel bir şey geldi çünkü. Ay <laughs> siz pardon. <laughs> Şöyle yapalım. Daha iyi oldu. Daha iyi oldu derken arkadaşlar ben beğendim çünkü. Yani. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane de şey ekleyelim. Böyle bir şey ekleyelim. Ne?
Sonsuz.
Ay dur, dur arkadaşlar, hemen alıyorum.
Onun oraya senin
Masamızı alıyoruz arkadaşlar. Manzaraya karşı hiç ödev yaptınız mı? Ben çok yaptım ya.
Buradan oraya gökkuşağında.
Böyle bir şey yapacağım anne için. Anne çok güzel çalışıyor arkadaşlar burada çünkü arkadaşlar.
Ne güzelmiş. Oha, elmas takalım.
Neyse arkadaşlar, şimdi buraya bir şey ekleyeceğim. Televizyon ekleyeceğim. Evet, o kadar zengin ki. Sevilmeyen kız da olacak arkadaşlar. Zaten bundan sonra sevilmeyen bir fakir kız gelecek. Ama oradaki yani burada odadaki kız çok sevecek böyle çok lazım. Babası daha gelmedi arkadaşlar. Bilmiyorum yani.
Benimki.
Bunu nasıl yapacağım?
Hepsi havuzun içine en sevdiğim
Buraya koyalım şimdi arkadaşlar. Mesela annenin odası böyle eşyalar gelince zaten dolacak burası. Şimdi kızın odasındayız.
Bundan mı? Evet.
Durdurayım ben bir. <laughs> Ayşe böyle boşalttım. Ondan sonra böyle eşyalar falan koyacağım anneciğim. Güzel oldu. Kızın odası böyle çok zengin arkadaşlar.
Katya. Yaptın mı yemekleri diyecektim, yapmışsın bile. Yaptım. Evet, tamam. Ben geçiyorum o zaman yemeğe.
Dur.
Şöyle. İşte kusura bakmayın, ben yapmışım. Şöyle evet, neyse.
Kız odası böyle hep böyle mavi yapıyor değil mi?
Sana senden.
Şöyle yapayım.
Ha, anladım. Rica ederim.
Bak nasıl yapıyor.
Katya böcek alabilir miyim?
Dur arkadaşlar.
Tamam demedim.
Bir Buldum.
Evet arkadaşlar böyle yaptım.
Çok çok güzel.
Burası kızın yatağı, burası bir tane perde böyle.
Gerçekten bunlardan buldum.
Katya, benim yemeğim bitti.
Onu şaşkınlıkla bekliyorum.
Ay.
Merak ederim.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
İçeride.
Kızın en sevdiği şeyler arkadaşlar bunlar.
Ne oldu?
En sevdiği tablolar arkadaşlar bunlar.
Çok dur.
Çok seviyor bunları. Elması şöyle uçuyormuş gibi.
Evet, gerçekten böyle.
Uçuyormuş gibi böyle. Çok sever böyle şeyleri kız. Bak tabii. Buradan bir şey eklemeyelim. Ev yenilemek de ne kadar zormuş ya. Şimdi bunun böyle rengarenk arkadaşlar.
Yer beni bekliyor. Ben gidiyorum artık.
Çok Katya
Onu ben parayla çalıştım.
Şöyle alt pembe olsun. Üstüne de herhalde amazing. Böyle çok güzel.
Ben onu parayla aldım ya.
Tamam.
Hemen de bir şey.
Birlikte
Hemen de bir şey. Hemen de bir şey yapmadım.
Böyle burada bir şey aldıracağız falan.
Tamam da oraya. Sen hep böyle yapıyorsun oraya.
Katya, yine bak çocuklarına, etrafı iyice temizle.
Sadece hep böyle şaşkın mı kalacağız sence?
Tamam.
Yok, kalmayacaksınız. Ama siz ben yaparsam kalacaksınız.
Şey, daha fazla şunu şey yapalım.
Oreo. Oreo.
Ben hayvanlarım.
Oreo, Oreo, Oreo. Oreo. Bana ismini Kore'ye koy.
Arkadaşlar
Oraya koydum.
<laughs>
Siz bana böyle devam edin ama bir daha gelirsem görürsünüz.
şimdi bunu alacağım da. Durun şimdi. Bu biraz buraya gitsin. Tablolar olmasın ya kızın odasında ne işi var?
Sizi aklınız bitti ulan.
Şuraya arkadaşlar şimdi böyle.
Aklınız bitti.
Şimdi böyle.
Ben buraya gidiyorum. Bir daha size konuşmuyorum.
Sinema alanı arkadaşlar. Burada kuzenleri falan geliyor. Arkadaşlar sadece bir çocuğun var.
Burada karı yemek güzeldi. Bir baktım.
Sen bir şey
Böyle. Şimdi böyle bir tane var. Yeter ya. Arkadaşlar bu da kızın odası. Çok güzel oldu. Böyle mesela böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar kızın odası. Şimdi arkadaşlar burayı yapacağız. Yapalım şimdi.
Onları ikinci hemen hadi.
Şimdi arkadaşlar burayı yaptım. Burayı şimdi yaptım.
Hemen buradaymış zaten.
Buraya bir şey yapmak istemiyorum şu ikisi. Sadece buraya kaldı arkadaşlar.
Al bunu diyorsun burayı. Bunu unutmayan aşağıda evini şekilde şeyleri almalıyız. Hadi. Tamam.
Buraya arkadaşlar mutfak yapacağım. Mutfak böyle oldu. Beğendim.
Ben ne yapıyorum? Ben yapmak istiyorum. Ben yapıyorum.
İşte bu. Kalbimiz gitti. Arkadaşlar ben durduruyorum. Size gösteririm son halini.
Böyle bana uğraşmıyor. Biraz
Arkadaşlar ben burayı sevilmeyen kız yapacağım arkadaşlar. Öyle bir seri gelsin. Size burada izlemeyenler böyle bilmez ama izleyenler bilir arkadaşlar. O yüzden buraya sevilmeyen kız evi yapacağım. Şimdi görürsünüz. Püf. Arkadaşlar burası sevilmeyen kız evi arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. Yani bir çocuğa göre bir oda bu kadar olabilir yani, kötü bir oda. Şimdi buraları zaten değiştirmeyeceğiz. Gene böyle arkadaşlar.
Bununla oynayacağım hadi.
Anne biraz yeni bir çocuk alacak. O yüzden böyle bir oda yaptı. Çünkü kendi kızını asla birisinden ayıramaz. O böyle ikisi böyle çok yakın birisi yani.
La la la.
Mesela ikisi mesela ayrılırsa çok üzülürler. Neyse arkadaşlar bay bay arkadaşlar. Öptüm, ben eşyaları yerleştireyim. Neyse arkadaşlar bay bay. Sizi seviyorum ha. Unutmayın. Bay bay.